Merhaba, bugün yirminci yüzyılın en parlak, en ilginç, en nevi şahsına münhasır zihinlerinden birine, Richard Feynman'a yakından bakacağız. Kendisi Nobel ödüllü bir fizikçi, evet, ama aynı zamanda bongo çalan bir müzisyen, usta bir kasa hırsızı ve hepsinden öte merakı hiç sönmeyen bir kaşif. Meslektaşı Freeman Dyson'ın onun için söylediği bir söz var. Yarı dahi ve yarı soytarı. Bu laf aslında Feynman'ı o kadar güzel özetliyor ki. Çünkü bu sadece bir bilim insanının hayat hikayesi değil. Bu inanılmaz bir zekayla bitmek bilmeyen bir oyunbazlığın, bir şakacılığın hikayesi. Hadi gelin her şeyin başladığı yere, Feynman'ın çocukluğuna gidelim. Çünkü onun o meşhur, farklı düşünen zihninin temelleri işte tam da o yıllarda atıldı. Feynman'ın babasından aldığı belki de en önemli ders buydu. Bir gün ormanda yürüyorlar, babası bir kuşu işaret edip diyor ki, bak bu kuşun adı kahverengi göğüslü ardıç. Ama biliyor musun bu kuşun adını Portekizce, Çince, Japonca, dünyadaki bütün dillerde bilsen bile o kuş hakkında aslında zerre bir şey bilmiyorsun demektir. Asıl olay o kuşun adını bilmek değil. Asıl olay o kuşun neden tüylerini gagaladığını, yazın nerelere göç ettiğini, yani ne yaptığını anlamak. İşte bu bir şeyin adını bilmekle onu gerçekten anlamak arasındaki o kocaman farktı. İşte bu bilmek ve anlamak arasındaki ayrım, Feynman'ın çocukluğunda yaşadığı başka bir olayda daha netleşiyor. Her şey küçük bir oyuncak vagon ve içindeki bir topla başlıyor. Vagonu hızla çekince içindeki topun neden geriye gittiğini babasına soruyor. Babası sadece "Oğlum, buna eylemsizlik denir" deyip bırakmıyor. Arkasından şunu ekliyor. Ama kimse bunun neden böyle olduğunu bilmiyor. Düşünsenize, bu inanılmaz bir ders. Babası ona sadece bir tanım vermiyor, bilimin sınırlarını da gösteriyor. Ve Feynman o gün anlıyor ki bir şeyi bilmemek utanılacak bir şey değil. Hatta neyi bilmediğini dürüstçe söylemek çok daha değerli. Babasının dersleri sadece bilimle de sınırlı kalmıyor. Bir gün eline Papa'nın olduğu bir fotoğraf alıyor, önünde insanlar eğilmiş. Oğluna soruyor. Bu adamla diğerleri arasındaki fark ne? Hiçbir şey. Sadece üzerindeki üniforma ve apoletler. Feynman işte o gün şunu öğreniyor. Otoriteye, ünvanlara, omuzlardaki apoletlere körü körüne saygı duyma. Her zaman sor. Şimdi Feynman'ın hayatında çok daha karanlık, çok daha karmaşık bir sayfaya geçiyoruz. Dehasının insanlık tarihinin en yıkıcı projelerinden birinde kullanıldığı o yıllara, Manhattan Projesi'ne gidiyoruz. Bu zaman çizelgesine bir bakalım. Feynman bu projeye neden katıldı biliyor musunuz? Nazilerin atom bombasını dünyadan önce geliştirmesinden delicesine korktuğu için. Ama sonra ne oldu? Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte Almanya teslim oldu. Yani projenin asıl sebebi ortadan kalktı. Peki proje durdu mu? Hayır, durmadı. İşte bu, Feynman'ın ömrünün sonuna kadar omuzlarında taşıyacağı ahlaki bir yükün başlangıcıydı.
Feynman'ın kendi sözleri o anki korkunç çelişkiyi tokat gibi yüzümüze vuruyor. Düşünsenize, Los Alamos'ta zafer kutlamaları yapılıyor, sarhoş bir halde cipin kaputunda davul çalıyor ve o sırada binlerce kilometre ötede Hiroşima'da insanlar ölüyor. Bu anın ezici ağırlığı ise yıllar sonra üzerine çökecekti. Savaştan sonra resmen bir anlamsızlık çukuruna düştü. Mesela inşa edilen bir köprü görüyor ve içinden geçiriyor, anlamıyorlar. Çünkü yarattıkları o gücün inşa edilen her şeyi, o köprüyü, o binaları, her şeyi bir anda yok edebileceğini biliyordu. Bu onun için tam bir psikolojik yıkımdı. Peki bu kadar derin bir umutsuzluktan nasıl çıktı? Cevap, ironik bir şekilde yine bilimin ta kendisindeydi. Feynman bu karanlıktan çıkmak için hem işine hem de hayata yepyeni bir gözle bakmaya karar verecekti. Ve bir gün o an geldi. Savaştan sonra üzerine yüklenen o devasa beklentilerden kendini bir anda özgür bıraktı. Fark etti ki diğer insanların ondan beklediği şeylerden sorumlu değildi. Önemli bir şey yapmak zorunda değildi. En iyi olmak zorunda da değildi. Sadece, sadece tek bir şey yapmaya karar verdi. Eğlenmek için, oynamak için, sırf zevkine fiziğe geri dönmek. Bu yeni bakış açısı temel bir soruyu da beraberinde getirdi aslında. Bilimsel bir keşfin gerçek ödülü neydi? Şans şöhret mi, ünvanlar mı, ödüller mi? Feynman için cevap artık çok basitti. Gerçek ödül, bir şeyi bulmanın, keşfetmenin o saf hazzıydı. Geri kalan her şey, şöhret, onurlar, hepsi teferruattı. Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Tam da bu oyun oynama hali, bu beklentisiz yaklaşım, ona Nobel ödülünü getiren o muazzam çalışmalarının kapısını araladı. Ve işte burada hikayedeki bütün parçalar birleşiyor. Yıllar sonra Nobel ödülü hakkında ne hissettiğini sorduklarında babasının o eski dersine geri dönüyor. Onurlar beni sıkar, onlar apoletlerdir. Anlıyorsunuz değil mi? Onun için dışarıdan gelen onay artık tamamen anlamsızdı. Önemli olan tek bir şey vardı. Keşfin kendisi, o yolculuğun hazzı. Son olarak gelin Feynman'ın bu inanılmaz yolculuğundan kendimize ne dersler çıkarabiliriz, onun bize bıraktığı o düşünme araç setine bir bakalım. İşte Feynman'ın hayat felsefesini özetleyen dört temel ilke. Birincisi, hani şu ormandaki kuş hikayesi vardı ya, adını bilmek başka, anlamak başka. İkincisi, babasının gösterdiği o papa resmi, apoletler meselesi, otoriteyi sorgulamak. Üçüncüsü, eylemsizliğin nedenini kimsenin bilmediğini dürüstçe kabul etmek, belirsizliği kucaklamak. Ve son olarak dördüncüsü, ona Nobel'i getiren o karar, ödül için değil, keşfetmenin saf hazzı için oynamak. Bu anlatımı şu soruyla bitirmek istiyorum. Eğer ödülü, sonucu, başkalarının ne düşüneceğini hiç umursamasaydınız, sadece ve sadece keşfetmenin o saf zevki için hangi soruların peşinden giderdiniz? Feynman'ın bize bıraktığı en büyük miras belki de budur. En derin soruları sorma ve cevapları ararken eğlenmeyi unutmama cesareti.